Bugün Fortnite'da madenci oluyorum. Şimdi ne yapacağız? Pek aram yok Tycoon oyunlarıyla. Bir iki kere oynadım. Ne diyor? Yeni patch gelmiş bir de. Buraya git diyor, gidelim. Bunu tam bu nasıl gidecek ekrandan ya? SC'ye bassam. Şimdi yeniden basayım da gitsin ya. Ha, gitti. Bunu mu kıracağım böyle? Ha evet. Bu ne işe yarıyor? Sinyal kumandası. Upgrade alabiliyormuşuz. Güzel. Kıralım. Bir 15 olsun, upgrade'imizi alalım. Aldım. Ne işe yaradı bu? SC çıkınca niye çıkmıyor geriye ya? Ha, ikili ikili alıyor, süper. Kaç? 120 lazım. Çok lazım ya. Her seferinde basacağım. Bir etrafı dolanmak istiyorum. Pet varmış. Ne işe yarıyor pet? Bana bir pet vardı. Ha, komanda gel. Hadi bunu ver. Ha, 1900 falan. Milyonlar, trilyonlar havada uçuyor. 500 var bir tane. Yine SC'ye bastım. Equip pet. Boss'u yenmem lazımmış. Boss'u yenecek silahımız yok. Prestige ne veriyor? Prestige veriyor. Hiçbir şey anlamadım. Pet upgrade'leri falan. Ne, buranın tepesine de çıkabiliyoruz. Şurada bir yer var. İlk başta ortamı bir analiz edeceksin kardeşim. Movement. Param yok o kadar. AFK zone. Bir yerden sonra burada durdukça AFK kalıp şey yapacağız. Weapon'lar ne kadar? Boss döveceğim de. 2,5 milyon. Şunu ver. Daha belli ki bizim çok kasılmamız lazım. Hemen kasılıyorum. 120 kastım. Upgrade Efficiency aldım. Efficiency aldım. Ne oldu şimdi? Kaç veriyor? 3-3 veriyor. Güzel. Kasılmaya devam. 1000 yaptım. Ne alalım? Artı 25'i alalım 800'e. Gerçi şunlara da dağıtabiliriz. 800'e alalım. Bunlara gene dağıtalım. Şu an bayağı bir çabuk olacak her şey. Ben biraz geliştirdim şimdi. Bize diyor ki 1000K kas diyor. Burayı açabiliyorsun diyor. 1000K ne lan? 1K. Kasalım şöyle gidelim. Artık 1K kasmak bizim için de kolay açıkçası. Açtık. Ne var burada, daha çok falan mı çıkıyor?
Taş var. Buradan daha çabuk kasıyoruz ama bir yere gitti bana. Nereye gitti? Teleporter. Nereye geldim ben? Bunlar ne ya? <laughs> Tamam. Şu an nereye gitmemi istiyor? AFK zone'a git diyor. Zone. AFK kalarak güzel kasıyoruz ama taşa vurduğumuzda daha güzel kasıyoruz. 5 tane taş destroyla diyor. Destroylayalım. 5 tane taşı kırdım. And unique buff. Buradan da her cave'den buff alabiliyormuşuz. 15'e critical strike alalım. 15K'ya paramız bitti zaten. Hızını arttır diyor. 250'yeymiş. Bizim 25'imiz var şu an. Tamam, şimdi biraz bir kasılacağım ben. Evet, 250K para yaptık, hatta geçtik bile. Gidelim, istediğini alalım. Movement speed aldık. Çok da gerek yoktu. Bir yere gittiğimiz yoktu zaten ya. Buradaki AFK zone orayı upgrade'lememize yarıyormuş. Tamam. Bizim için çalışan işçiler falan alsak aslında. 2,5 milyon yap diyor. 2,5 milyon da dayı. Ne dedin ya? Evet, kastık 2,5 milyona. Silah al diyor. Gidelim silahımızı da alalım. 2,5 milyon muyum silah? Gerçi şu an çok da zor olmadı. Şu anki şeyimizde 30-30 kasıyoruz zaten. Hatta 33-33. Ver dayı. Unlock. Açılıyor. Ha, açıkmış zaten. Bunlar bana vurabiliyor mu ya? Pek vurabiliyor gibi değiller.
Equip it. Equipleyecekmişiz, equipleyelim. Evet, pet yer. Ha, pet al diyor. Alalım. Şu kaç para? 7,5. Aslında bunu da alırız da şimdilik. Hatch, hatch all. Hatch all diyelim. Hatch. Bu kadar mı alabiliyoruz? Şimdi ne oldu? Bu yanımızda mı dolanacak bu lavuklar? Bu ne lan? Drill buff neymiş? 75 milyona mining drill alabiliyormuşuz. Şu an AFK kaç veriyor? 7-7 veriyor. Benim vurduğumdan daha mı hızlı veriyor lan bu? Biz kırsak kaç veriyor? 36 veriyor. Çok ayrı ya. Biz kıralım. Sanırım ne yapacağımı anladım. Biraz taş kasıyordum ki aklıma geldi. Sanırım mob vurma gideceğiz. Dur dayı, buraya gitme şimdi. Buraların açılmasının çok da bir yararı aslında var ha. 200-200 veriyor. Burayı kıralım. Burada mı kullanacağız bunu? Ölüyor. Öldürsem birini. Hiçbir işe yaramadı. Hiçbir şey anlamadım. Hakikaten. Şuraları kıralım biraz da. Ben gene büyük taşa gideceğim. En rahat o ya. Şey yapmak istiyorum. Bir şuraya gideceğim. Şurada upgrader vardı. Bu ne diyordu? Critical damage, final strike. Bu sadece buraya özel mi acaba ya? Şunları verelim hadi, bunlar. Çok para değil de şu. Final Strike pek güven vermedi. Bir şey söyleyeyim mi? Burası boş iş. Zaman kaybı. En iyisi büyük taşı bulmak. Allah kahretsin, galiba buldum ya. Evet. Ekip diyelim şuna. Bunlar yok ki bende. Geldi mi pet? Geldi. Ne diyor? Drill'i aç diyor şimdi. 75 milyon kas. Şimdi o var diye daha çok vuruyorsun. 75 milyon kastım, daha fazlasını da kasmışım. Telefona bakıyordum. Açalım drill'i. Kendi kendine kasar umarım ya. Upgrade.
Hiçbir şey değişmedi. Ne oldu? Biraz mağarada ilerlememiz gerekiyor olabilir. 35 şurada kasalım. 35 mağarada bir ilerleyelim. Drill bir işe yarasın ya. Kastım kasacağım zaten. Bu oyunu fullleyeceğim aga. Sonra gideriz biraz da mob keseriz. Tamam. 37 uçmuş var bizde, tamam. Açtık. Ne oldu? Burada ne var? Şu an bir anda şok oldu. Burayı aç diyor. Burayı şu an açamayız. Şöyle yapacağız. Gidelim biraz mob keselim. Gidelim bir upgrade'lenelim. Şimdi mobçu ablaya geldik. Pet. Bunun yumurtası zaten var. Mouse'la yapacağız buna. Böyle. Hepsini al. 6 level mı oldu bizimki? Pet. Ekip, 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 ekip. Bir tane de bundan var. Bu daha iyi. Geliyor peşimizden. Şu silah upgrade'i kaç? Silah upgrade'leyip boss'a girebiliyorsak boss'a girelim. Abi ne alaka yumurtaya? Bilseydim harcamazdım hepsini. Bir daha da kasamam. Direkt girebiliyorsam boss'a gireceğim. Şu an bir şeyin bizim için otomatik kasması lazım ya.
Boske'in yok diye. Neyse. Şu drill upgrade'i ne kadar, ne işe yaradığını bilmesem de. 75 milyona increase. Abi anlamıyorum. Böyle bitmez 200K 200K. Şurada mı acaba hakikaten? Yani mağarada ilerledikçe mi açılacak? Ya da şu arkadan bir şeyler var, bir gidelim. Bu çok uzun bir oyun ya. Evet, şu an bırakıyorum. Bırakıyorum arkadaşlar. Devam edemeyeceğim. Çok uzun. Çok gözümde büyüdü. Ama olay güzel, keyifli. Zaman geçirmelik. Güzel yani. İzlediğiniz için sağ olun. Bitiremedim. Affedin. Beğenin, abone olun. Beğenmiyorsunuz, abone de olmuyorsunuz. Niye? Hadi görüşürüz.